Olur ya, nasip yok yani. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına koyayım? Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Ya o kadar acayip bir insan ki. Ya bugün kadının birine döndü dedi ki yani çok affedersiniz söylemek istemezdim ama Yani çok affedersiniz.
Gitmiyorsak kalalım.
Ama zilli dedi.
Ama zilli bir kenara.
Ne? Ne? Bir daha bir baş duymadık.
Kadına dedi ki bak,
Sizin gibi bir avukata hiç yakıştıramadım.
Ne yapayım, adam bunu söyledi. Amını cuma pazarına çevireceğim dedi. Bu ne demek?
O ne demek ya?
Pardon?
Bilmiyorum. Bir toplulukmuş, kalabalıkmış.
Kalabalık.
Bak lan.
Salak kombine bak ya. Kafasını sırmalık.
Şey değil mi? Azer Online.
Azer.
Ama online. Sus orospu çocuğu. Sus kanka.
Oğlum ne diyorsun sen?
Allah şeyler konuşma.
Ne biçim?
Bu ne?
Diana'm nerede ya? Diana'm.
Bu tabelayı niye astın
Aşko kuşko kız Konyalı erkek.
Yamete kudasai.
Yok o kadar değil ya. Vallahi o kadar değil.
Peki İzlediklerinden çok çabuk etkilenir misin?
Evet, Spiderman'i izleyince ben camdan atlamaya kalktım zamanında.
Sanırım evet.
Tabii tabii hatırlıyorum. Neco dayı beni tutmuştu o zaman. Neco dayım diye bir dayım vardı. Çok böyle renkli saçlı. Joker'e benziyordu ama Joker'in bu Urfalı hali. Beni tutmuştu camdan. Oğlum dedi Ezra camdan mı atlanır dedi. Dedim dayı doğru söylüyorsun.
Benim kuzenim vardı mesela. Kuzenimin elinde örümcek gezerdi, ısırmasını beklerdi, Spiderman olacakmış.
Hanımefendi. Hı. Bir kamyon dayak vurun bize bak.
Ne?
Şey.
Kavga ederiz diyor.
Ha,
hayır ya ne kavgası öyle şey olmaz. Bir buket gül alırım Trabzon'ca'dan.
Ne?
Japonlar da mal. <laughs> Bir gün öleceğim ama ne zaman çok merak ediyorum.
Bakın bekleyin, bakın.
Bu Anasının amına koyduğum kamerası çekiyor mu yoksa ben intihar mı edeyim arkada?
Çekti. Alo, alo.
Yarrak.
Otomatik grup.
İşte bak artım olacaktı olamadım. Ya neyse.
İkisi bir daha ev sahibi olamayacak.
Arabamda yatarım.
Yok yok hayır, o biraz böyle asabidir de siz de bu asabilikle çok şey kaybedersiniz ama yani Nikolas Rotomir neyse ben size yapabileceğim iyiliği evet evet.
Altan
Ben portakaldaki vitaminim 23.
<laughs>
Öyle
Hazır mısınız? 31.
Hazırım. 70 hazır mısın?
Hazırım kaptan.
Sizi duyamadım.
Hazırız kaptan.
Oo, çıkıyoruz İsko gel.
Yine İsko sağ tarafa doğru, sağına doğru, sağına doğru. Geç geç İsko geç, koş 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 koş.
Gidelim.
Ne?
Evet, o tarz bir şeyler.
Karakterimde yok yani o assignladığım bir renk.
Hatta sizin önünüzde galiba.
Mental çöküntü.
Watashi wa Fujiwara Azami desu.